Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Blox Fruit oynayacağız. Ee, evet zaten mutluyum arkadaşlar. Çünkü bana ışık sönük Fruit'i çok çıkmıştı dün galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkadaşlar şöyle pozisyonu sizlere de gö- göstermek istiyorum ama maalesef ki. E, avlanmıştım arkadaşlar. Bu da rengini değiştiriyor. Ben yine de şeyler yapacağım. Buradan arkadaşlar e, altı yüz yapacağım. altı yüz level yapmaya çalışacağım. Sonra sonra bir sonraki yani yarın bölümde yedi yüz level yapıp buradan gideceğiz arkadaşlar. Zaten video biterse de kusura bakmayın. Zaten zaten hemen bitebilir. <clears throat> O zaman şuradan e, şantiye görevi alalım. Boş kulübünü alabilirdim. Ama maalesef ki alamam. Ee, çünkü arkadaşlar çünkü biraz kastığı için buradan görev alacağım. Ama arkadaşlar eğer yorumlarda boss'u kes derseniz sizin için boss'u da keselim yani. Ama altı yüz level olduğum şey. Şu an beş yüz yirmi bir levelim arkadaşlar. Şu an burada da e, Fruit dilim var. Burada da çekiliş için var arkadaşlar. Bu sütleri de bıraktığım biraz kötü meyveler var, kusura bakmayın ama şu koyada meyvesini belki yedi yüz levelde verelim. Şimdi arkadaşlar e, like yerine bunu, bunu keseceğim, sonra sekiz olduğu zaman da bunu da keseceğim arkadaşlar. Çünkü yani, yani nasıl diyeyim işte böyle daha da çok vermesi lazım. Bir de arkadaşlar benim full istatistiklerden Blox meyvesini vermem lazım ve bunu aldığım zaman istatistik sıfırlamam lazımdı ama bende olmadığı için mecbur görev alıp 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 burayı iki yüz yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Böylece artık bu kılıç yerine bununla vuracağım. <clears throat> O zaman şöyle başlayalım. Kaç bulduğunu gören arkadaşlarımız da olabilir. Şöyle gösteriyorum. yüz otuz vuruyor arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Bunun canını ben azaltayım. Ya da dur, dur, dur. Arkadaşlar direkt şöyle hemen arkadaş, arkadaşlarım işte şimdi isteyebilir. Bunu da keser misin diye. Ben bunu da keserim yine de. Şöyle bir bilelim. Ama böyle de arkadaşlar biraz kasar yani. İlk önce keselim ki güzel olsun. Hop.
Arkadaşlar eğer altı yüz level olduğumuz zaman like de keselim. Neyse uzatmadan ne şu görev bitirelim. Tam arkadaşlar beş yüz otuzda ya da altı yüz levelde bitirebilirim. Kusura bakmayın. Zıbam. Şöyle hemen keselim. Şöyle keselim. Tabii ki de elbette altı yüz level de olacağım. Ama arkadaşlar yani ne bileyim beş yüz kırk levelde de bitirebilirim videoyu. Biraz zor ama diyorum ki acaba beş yüz kırkta mı bitir? Hadi arkadaşlar size kırk beş. Hadi arkadaşlar bu biraz video uzun olacak. Ben ben yine de bunu beş yüz otuzda bitireyim ya. beş yüz otuzda bitireyim, ne dersiniz? Ama biraz sizi kırdıysam özür dilerim. Genellikle böyle hemen hızlı kasaya, kasılamıyorum arkadaşlar. Şöyle keselim. Kes kes kes. Arkadaşlar sizce sizce sonra boss kulübüne de alalım mı? Bence almayalım ama sizin, siz de yorum yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bana abone bana abone e, dur. Eğer bana hala abone olmadıysanız ve like atmadıysanız sizi bulurum. Ama eğer ama eğer şu an abone olduysanız, like edip bildirimleri açtıysanız şanslısınız, çünkü yedi yüz olduğum zaman bu çekilişi size de vereceğim. Açıklamayı zaten okursunuz. Burak kırk dokuz Oman yazan benim arkadaşlar, oradan istek atıp çekilişlerimize gelebilirsiniz. Ama gelmeyen arkadaşlarımızı canınız sağ olsun. Ee, oradan da diğer abilerine çekiliş yaparlar. Neyse uzatmadan şimdi görevleri keselim arkadaşlar. Önemli. Aa, gel Wings. Ortadan gel Wings. Okey. Şimdi arkadaşlar bunu like de keseceğim. Zaten söylemiştim. sekiz otuz zamanla keseceğimi söylemiştim. Direkt şöyle özellikle kullanalım ve kullanalım. Arkadaşlar sesi çoksa sesi kısabilirim. E, sesi kısalım arkadaşlar.
Şöyle bolum, zink. Boss nerede lan? Hı, kısa kusura bakmayın, şurada boss kayboldu birden. Arkadaşlar zaten beş yüz otuz olduğum zaman bir yere belki gidebilirim yani, bilmiyorum. Arkadaşlar burayı burada aha buradaymış lan boss. Oraya ben nasıl geleyim Allah aşkına, orada boss var. Neyse kılıcı kırıldı artık. Biz diğer boss'umuzu keselim. Burada arkadaşlar mis gibi işte kasılıyorum. Aha. Şöyle zin. Şimdi gelsin o bir. Nerede? Dur şu. Gel gel bakalım. Bir tane vuralım. Hoppala. Neredesin? Yoksa biraz kasıyor, kusura bakmayın. Heh, buldum seni, gel. Gel gel gel. Şöyle zink. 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 Zink zink. Şöyle vur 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 vur. Vur. <laughs> Yok zink. Neredesin? Buradasın. Ah be, bulamadım. Hadi bakalım. Neyse evet, şu an beş yüz yirmi iki oldum arkadaşlar tekte. beş yüz otuz. Durun bir saniye. üç de sabun. Blok meyvesini vereyim ki daha da bu kadar olsun hemen. Bir de yorumlarda yazmış olabilen arkadaşlarımız da olabilir. Şey de diyebilirler. Yorumlarda durun bir dakika. Yorumlarda yazan arkadaşlarımız da şey olabilir. Neden neden kılıcı vermiyorsun? Sadece neden blok meyvesini vermiyorsun diyenler olabilir. Yani arkadaşlar çünkü blok meyvesini yükseltirsem bu kadar daha da çok olur. Çünkü bunu Sem abim söylemişti. Sem abimi zaten tanımayanlar yok. E, tanımıyorsunuz biliyorum. Düşük at abim işte, boş ver. Şimdi Direkt şuradan sanki kulübümüzü alalım. Tamam, şu an master'ı yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Bakalım şu an kaç lira, kaç vuruyor yani, yükselttim bakalım. Şöyle bakalım. Şu an yüz otuz iki vuruyor arkadaşlar. Ben bunu iki yüz yapacağım yakında. iki yüz yaptığım zaman da zaten çok vuracağım. Biraz video uzun oldu ama neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sana iki kere dediğime kusura bakmayın çünkü olan şey çekiyorum. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, Mert de video çıktı arkadaşlar. Zaten bili, hmm, Mert de video çıktı, sadece ismini geliyor senin. kırk altı, kırk yedi. Billy. Ömer. Ömer şey. Arkadaşlar biraz sizi beklettim. Kusura bakmayın. Şöyle bum zing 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 zing. Engel Wings. Bakalım. Zing zing zing. Arkadaşlar bir de yorumlarda yine şunu yazalım. Bir sen neden seçenekleri kullanmıyorsun? Yani direkt buluyorsun. Yani arkadaşlar seçenekler zaten gerek yok. Yine de buluyor yani. Şöyle gelelim. Kes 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 kes. Ama arkadaşlar yani bak, isteyenleri zaten gösterebilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz.
Arkadaşlar çekilişi yedi yüz level olduğunuz zaman e, iş yapalım. Ama tabii ki de yedi yüz level olan arkadaşlarımız varsa oradan gelin. Çekilişi yaparız. E, sonrasında arkadaşlar zaten canlı yayın açmayacağım arkadaşlar. Zaten açmam yasak. Büyüyünce açalım. Yani video çekelim arkadaşlar. Orada siz de video çıkabilirsiniz. Şimdi direkt ne dur. Şimdi şimdi kısacağım izleyin. İzleyin, izleyin. Evet, bu arada yeni video çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Aslında video uzun oldu ya. Bu kadar videonun uzun olacağını hiç beklemiyordum. Zing basalım. Bakın şimdi o. Woo! Direkt tek lan. Hadi. Haydi basalım. Woo! Bas bas bas. Evet, gördüğünüz gibi beş yüz yirmi dört level oldum. Arkadaşlar yine özür dilerim. Burada video bitirmek zorunda kaldım. Çünkü yani bilmiyorum. Ama merak etmeyin, yarın belki bir videosunu atarım sizlerle. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda hangi videolar gelmeyi düşünüyorsunuz? Hadi bakalım yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Plaka ailesi, görüşürüz ve bay bay.